Arkadaşlar bir önceki videomda U sesinden bahsettik. U sesini tanıttık, bulduk kelimelerinden. E, ikili heceler yaptık ve uzun sürdüğü için videoyu ikiye böldüm. Şimdi üç sesliden oluşan heceler, kelimeler ve cümleler şeklinde devam edeceğiz U sesine. Evet, e, üç sesli heceler dedik. Lu, l, l, lul, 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 lu, k, luk, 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 lu, n, lun, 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 lu, m, lum, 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 ku, l, <coughs> kul, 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 ku, k, kuk, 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 ku, n, kun, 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 ku, m, kum, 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 nu, l, nul, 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 <clears throat> mu, k, nuk, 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 nu, n, nun, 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 nu, m, num, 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 mu, l, mul, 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 mu, k, muk, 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 mu, n, mun, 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 mu, m, mum, mum, mum. Evet, kelimelerden devam ediyoruz şimdi. Evet, e, konu, konu, kulak, kulak, numan, numan, okul, okul, kulluk, kulluk, mumla, mumla, mumluk, mumluk, kukla, kukla, konuk, konuk, e, kumluk, kumluk, oluk, oluk, konuk, konuk, kolluk, kolluk, Kolu, kolu, onluk, onluk, lokum, lokum, kanun, kanun, kule, kule, kamu, kamu, kilolu, kilolu, koku, koku, limonlu, limonlu, koku, koku, kokulu, kokulu, kulu, kulu. Evet, hece ve kelime çalışmalarımız bitmiştir. Cümle çalışma, çalışmalarımızdan devam ediyoruz. Evet, cümlelerimize geldik. Öncelikle bu tarafı okuyalım, bitirelim burayı. Nil, limonlu, kek al. Nil, limonlu, kek al. Numan, kolluk al. Numan, kolluk al. Kumla, kule al. Kumla, kule al. Melik, annene, lokum al. Melik, annene, lokum al. Emin, limonlu, lokum al. Emin, limonlu, lokum al. Kamil, kukla al. Kamil, kukla al. Emel, ona konuk ol. Emel, ona konuk ol. Emine, elekle, unu, ele. Emine, elekle, unu, ele. Mine, keke, un al. Mine, keke, un al. Evet, bu tarafı bitirdik. Şimdi bu tarafı da okuyalım. <clears throat> Okan, iki kilo lokum al. Okan, iki kilo lokum al. Nail, kokulu, kalem al. Nail, kokulu, kalem al. Mualla, kokulu, mum al. Mualla, kokulu, mum al. Nalan, e, onun ununu al. Nalan, onun ununu al.
Nine, unu, elekle, ele. Nine, unu, elekle, ele. Kamil, okula, mum al. Kamil, okula, mum al. Leman, mumluk, alma. Leman, mumluk, alma. Melek, kukla al. Melek, kukla al. Minik lokum al. Minik lokum al. Evet, U sesini de bitirdik. Hece, kelime ve cümle çalışmalarımız da bitmiştir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. E, U sesinden sonra T sesine geçeceğim bir sonraki videomda. Görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.